Selamünaleyküm. Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, tüm takipçilerimize buradan selam olsun. Bugünkü aracımız Cruze. Bu arkadaşımız da bir takipçimiz. Adam ilk defa buraya geliyor. Gelme sebebi teklif edilen para çözdük. Sıkıntısı bitti. Kaçta teklif ettiler sana?
Yani en düşük on beş bin lira gider dediler.
Kaça mal oldu?
iki bin lira.
Kaç saat?
Bir saat bile sürmedi. on beş yirmi dakika.
Memnun oldun mu?
Şu an arabamdan çok memnunum. Ben dün iki gündür arabamdan e, soğudum.
Çekiş?
Gerçekten satacaktım da. Yani bugün Osman abi de tanıdıktan sonra tekrardan bana Cruze'u sevdirdi. Çekişi on numara oldu. Tekrardan ben arabamı sevmeye başladım.
Aynı zamanda İzmir Alkaya'nın da sayfadan takipçisiymiş. Buradan da Canip Ustamıza, yol arkadaşımız Canip Ustamız. Canip Ustamıza da selamlar, saygılar.